Arkadaşlar merhaba. Konu başlığı pahalı tabancalar olunca bir tane sig P iki yüz on koymadan yapamadık buraya. Pahalı tabanca her şey mi değil mi? Çok şey değiştiriyor mu? Onu ele alacağız ama öncelikli olarak şu güzelliği bir yakından göstermek istiyorum size. Burada bir S P iki yüz on var. Sig P iki yüz on. Tabii kontrol ediyoruz. Bu arkadaşlar Sig Amerikan pazarı için üretilmiş olanı. Daha eline aldığını anda zaten kunduz kuyruğundan hemen anlarsın. O bin dokuz yüz on bir kafasıyla. O, o bin dokuz yüz otuz beş yılıydı yanılmıyorsam ilk denemeleri yapıldı bunların arkadaşlar. Sonra Sig bunları alıyor falan, Charles Peter diye bir abi yapıyor. Ee, ortaya bir güzellik çıkıyor. Bu silahla ilgili söylenebilecek çok şey var arkadaşlar. Tek sıralı şarjörü ilk etapta bir dezavantajmış gibi gözükür. Kapasite dezavantajı gibi gözüküyor. Çift sıralı değil. Ama emin olun bundan çok fazlasını veriyor. Yani bizler için zaten tek sıra yeterli. Şimdi bu silahı elinize aldığınız andaki hassas işçiliği zaten fark ediyorsunuz. Özellikle şu tetik hassasiyetini göstermek istiyorum size. Reseti. Evet. Geri dönüş yayı çok hafif olduğu için yavaş geliyor. Fakat hassasiyet ameliyat seviyesinde diyebilirim. Ee, dikkatli olanlarınız hatırlayacaktır. Bir revolver alınır mı videosunda bahsetmiştim. Sig P iki yüz on hariç demiştim. <laughs> Yarı otomatiklerden bahsederken. Gerçekten istisna bir silah. Birazdan da içeride denemelerini de göstereceğim. İşte dediğim gibi burada da bir tane Tokarev. Bunun tetik ve horoz sisteminden esinlenmiş Peter abi. Zamanında Bay Peter e, Sig bunu alıyor. Bu elimdeki e, Legend, daha sonra Target'ı, Target iki, Target üç, Helvetica bilmem ne birçok modeli var arkadaşlar. Fakat bu tam bir <laughs> klasik güzellik, boyasıyla falan oynanmamış. Fiyat soracaksanız on iki bin dolara bu tabanca gitti. <laughs> Öyle bir rakamdan bahsediyoruz. Bakın, bir silah elinize aldığınız zaman şöyle bir salladığınızda hepsinden bir tıkırtı gelecektir. Tamam mı? Fakat bak, yani tolere sıfır. Öyle bir ince işçilikle yapılıyor ki bu tabancalar arkadaşlar. İzah etmesi gerçekten çok güç. Benim şahsi tercihim olur muydu? Çok düşünmek isterim bu konuda. Çünkü o kadar hassas bir tetiğe sahip ki bir target atı, yani hedef atıcılığı için çok çok iyi bir silah. Hobi atıcılığı için çok çok iyi bir silah ama benim e, hizmet ve savunma tabancalarındaki anlayışım sert tetik konsepti üzerine kurulu. Bu benim için daha çok klasik bir güzellik arkadaşlar. Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. İncelediğinizde, elinize aldığınızda zaten durum ortaya çıkıyor. Bana göre yaşlanmayacak silahlardan bir tanesi şu an elimde. E, paslanmaz çelikten işte şuralar falan. Emniyet sisteminde görüyorsunuz burada.
Tam böyle klasik bir şey. Hedef atıcılığında sağlamış olduğu üstünlükler falan sabaha kadar anlatsak yeridir. Birazdan içeri gireceğiz zaten test etmeye. Sadece tetik hassasiyeti değil, şahlanması ve defansif atıştaki durumu nedir ona da bakacağız. Çünkü ilk etapta akla gelen soru ya kapasitesi az. Az önce Fatih'le de konuştuk o konuyu. O da bir çekim yaptık beraber. Ee, arkadaşlar kapasite çok mühim ama her şey anlamına gelmiyor. Defalarca kere üstünü çizdik. Şayet böyle bir güzelliğe sahipseniz onun içindeki mermiler yeterli eğitimle fazlasıyla yardımcı olacaktır size. Yani tutup bir yere mermi yağmurunu tutmak, sağanak, rapid fire böyle atış yapmak demek sizi kurtarmayacaktır. O yüzden imkanı olan insanların bu tip silahlara e, yöneldiğini görüyorum. Tutup aptal bir Desert Eagle seçimi yerine böyle bir klasik güzelliğe her zaman para verilir. Üstelik de değerini yitirmeyen bir paradan bahsediyoruz adeta. Durduğu yerde de kazanmaya devam ediyor. Tabii iyi bakımlı ve orijinal olanlarından bahsediyorum arkadaşlar. Hem klasik bir güzelliğe sahip oluyorsun hem de harika bir savunma aracına sahip oluyorsun. Gerçekten elinize aldığınız anda hissettiğiniz bir değer. Ee, bahsettiğim cami musluğuna dönenlerden uzak duruyoruz. Zaten bunu yapan ustanın, yani bunu böyle ayarını bozacak adamın da taş olması muhtemeldir, değil mi? <laughs> Böyle bir güzellik her daim alınır arkadaşlar, parası olanlara. Tabii kime göre pahalı, kime göre ucuz. Bu da ayrı bir <laughs> felsefi bir yere biniyor. Bugün zar zor bulduğu işte çalışan, ben ailemi kendimi savunmak istiyorum diyen bir adamın alacağı yerli tabanca ona pahalı gelecekken, işte bunu yedinci tabanca olarak alan adama bu pahalı gelmeyecektir. O da biraz göreceli bir şey.
Silah taşıma ruhsatı da bu yıl içerisinde Ciro'dan on yedi milyon dokuz yüz bin lira olduğu için.
Ya alma diyor, kimse alamasın, herkesi başka yerlere yönlendirelim diyorlar. O yüzden de işte bu güzellik pahalı olmaya, ulaşılmaz olmaya devam eder.
Şimdi on sekiz milyon lira ciro yapan adama da çok da pahalı gelmez.
Gelmez. Gelmez, onun yanında veriyorlarmış gibi oluruz zaten. <laughs> Ancak bizi bizim takip eden arkadaşlarımızın çenesi yorulacak birazdan oradan tahmin ediyorum. Fatih, bu silahtaki şu klasik hava var ya, böyle bu helvetikalardan bahsetmiyorum, o kanton işleri falan filan bilmem ne, ilk bin ilk bilmem nelerden bahsetmiyorum. Şu seri gerçek işte İskandinav ordusunun subayların da kullandığı bir seri.
Zaten abi.
Hmm, diyeceğim yani klasik bir güzelliktir. Bu paraya değer mi değer. Şimdi bir de içeride operasyon tarafına bakacağız olayın. Anlatıldığı kadar var mı yok mu kısmına da bir değinelim. Ee, gerçekten ergonomisine vesaire söylenecek hiçbir şey yok arkadaşlar. İçeride deneyip bir bakarız. Sorularınız olursa da buraya yazarız. Bu güzellik içinde ne, ne dedik? on iki bin dolar mı dedik? O civarlarda falan.
on iki buçuğa gitmişti, düşürdü.
<laughs>
Neyse fiyat konuşmayalım çok.
Ne konuşmayalım.
Çünkü silahların fiyatı olmaz yani.
Değil mi?
Onlar çünkü bir Rolex saatin liste fiyatı on üç bin dolarken ikinci eli bile kaça satılıyor yani.
Olmaz yani. Ya bana ro olabiliyor. Durum bu arkadaşlar. Şimdi gidelim içeride bir bakalım, yoklayalım şu güzelliği, neler oluyor. Şu sesi özellikle bir duymanızı istiyorum. Yakın mesafe. Şimdi yakın mesafe denedim. Kafaya küçük bir hızlı grupman çalışması. Nişan almaya falan vakit olmadan gönderdiğim bir şey. Bu bir başarı değil zaten yakın mesafe de. E, anlatmaya çalıştığım şey şu. E, bu tip güzellikler sadece pahalı oyuncaklar değil. Bu hassasiyetiyle çok iyi iş görüyor.